Whiteout Survival oyunumuza hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Oyun yine can yaktı. Büyük ihtimal ya onu olduğunu tam kesiştiremedim ama oyunun yapımcısı değiştiği için özellikle etkinlik paketleri oldukça dandik olmaya başladı. İkincisi de hepimizin malumu oyuna zam geldi. Bugünkü videomuzun konusu Çarkıfelek'te Hector'a basacağım yine. 70 tane sandığı açıp şöyle göstereyim. 120. sandığa kadar basıp elmasla Hector'u fulllemeye çalışacağım. Oyunda benim artık belli bir hedefim var. Daha ilerisini düşünmüyorum. Kahraman şef donanımını sarı yapmak. Bir kahramanımı en azından 5 yıldız yapmak ikinci hedefim. Üçüncü hedefim de ateş kristali 5. Fırın ateş kristali 5'e basmak. Zaten oyunu oynayan veya para yatıran yatırmayan birçok kişinin hayaliydi bu. Ateş kristali 5'e basmak ve şef donanımlarını sarı yapmak. Ama oyun sürekli gelişip yeni yeni hedefler koyduğu için birçok kişi artık ya bu hedefi yapıp başka da ilerlemem gibisinden bir kafaya girdi. Çünkü ya bunun sonu yok. Siz sarı yapsanız dahi şef donanımını ileriki zamanda kırmızı oldu. Siz bu sefer kırmızıya hedef alırsanız zaten kırmızı basmak bayağı zor para yatırmıyorsanız. Bu sefer de turuncu çıkacak veya mor çıkacak. Mor zaten vardı da sarı da var. İşte başka bir renk çıkacak ya. O yüzden ben bu hedeflerimi yavaş yavaş şey yapacağım. Hector'u yine büyük ihtimal 5 yıldızla fullleyemeyeceğim. Çünkü son yıldız bayağı bir parça istiyor. Bakalım abi şurayı bir 120 sandığa kadar basarız. Paket fiyatları da dün itibariyle zamlandı. Eğer ki siz de oyundaki paketleri satın almak istemiyorsanız pahalı diye %10 indirimle dijipin.com üzerinden daha uygun fiyatlara satın alabilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmında bulunan linke tıklayıp siteye kaydolursanız %10'luk indirimlerle Whiteout Survival paketleri satın alabilirsiniz. Ekstra olarak kupon kodlarımız oluyor. %4'lük de oradan indirimler oluyor. Toplamda %14'lük indirimler oluyor gençler. Bakalım o zaman hedeflerimizden birini gerçekleştirebilecek miyiz? Görelim. Kaç tane elmasım var? 172.000 tane elmasım var. Burada önemli olan elmasınız varsa elmas da basacaksanız çarkıfeleğe 10-10 gitmeniz. Şuradan animasyonu atla diyorum. Ya bize toplamda kaç tane veriyor? 5 tane buradan, 15 tane buradan, 20, 55, 120, 125, 225, 245 mi oluyor? Öyle bir elmas oluyor. Ekstra olarak da şu çarktan şundan şu gelirse o şansınıza bağlı. Hep 5-5 de gelebilir. Yani çok az bir ihtimal ama şansınıza bağlı. Bir tane 5, 3 tane şunlardan gelebilir. Onu göreceğiz. O şansınıza bağlı. Oradan ne gelirse dostlar. Toplamda çarkıfelek kahramanlarının değişmesi 5 çarkıfelekte bir oluyor. 5 çarkıfelekte eğer elmas da alırsanız kahramanınızı fullersiniz. Şöyle yapıyorum. 12.000 elmasa bir tane çak abi. 2, 4, 5 tane geldi. Tamam. Burayı onladık. Bir tane daha çak abi. Anam burada hiç gelmedi. Bir tane daha çakıyoruz abi. Ama şansa bak abi. 5'li hiç gelmiyor ya. Çak abi. Yuh. Şunları bir açayım, şans gülmüyor bize.
Tamam, 35'i bulduk direkt. 20. şeyde aldık. Şuradan hesaplasaydım ya, ben yanlış hesapladım. 5 15 35 35 65 O 125 ya. Ben yanlış hesapladım. Tamam, şuradaki sayıları hesapladım ama o yanlış oldu. 5 daha hiç gelmedi. 3 mü 4 mü bastım? 4 bastım. Şanssızlık abi. Şanssızlık. Tamam, burada güzel geldi. Bir tane daha çak abi. Tamam. Abi çok şu olayda çok şanssız olduk. Geçenki çevirdiğinde daha iyiydi. 30 tane buradan alalım. Bir tane daha çakıyoruz kardeş. Beşli geldi. 7 puan. Hadi beşli. 110. Tamam bak burada güzel geldi. Bir tane de şuradan biri 5 olsaydı 10 numara olurdu abi. Bir tane daha çak, tamam. Bir tane beşlik var. Tamam abi, son sandığı da tamamladık. 170 küsür şeyimiz vardı. Bitmiş lan. Elmas bitmiş abi. Burada ne veriyor? Norah mı veriyor? Aynen. Ya oyun gitti zorlaştı. Bir seviyeden sonra yeni kahramanları basmak bayağı zorlaştı. Yani eski kahramanları da alamıyoruz. Aksi gibi Gen 2'ler, Gen 3'ler veya Gen 4'ler nispeten bizim eyalet için söylüyorum. Onları basmak da zor. Canlı yayında da söylediğim gibi mesela abi Gen 5'ler geldiyse buraya. Şu anda bizde Gen 5'ler var. Bir ay, bir buçuk ay sonra da Gen 6'lar gelecek. Şu kahraman görevlendirme kısmından bastığında abi Gen 2'ler gelsin, Gen 3'ler gelsin. Bak daha bana şey veriyor. Oduncuyu veriyor. Abi ben oduncuyu ne diyeyim? Ateş kristal 3 oldum. Allah'ını seversiniz ya. Ya oyunu bu triklere çok can sıkıcı olmaya başladı. Oyun diyor ki ben ileriye dönük düşünüyorum diyor. Son seviyeler, güçlü olanlar. Benim hedefim, gözettiğim kitle onlar diyor. Geride kalan affedersiniz ne boku varsa yesin diyor abi. Açıkça söyleyeyim yani bunda. Kafasına göre takılsın diyor. Hırs yapıp zaten güçlü olacağı için hırs yapıp para bassın gibisinden şeyler söylüyor. Ya oyun kısacası sizin oynayarak zevk almanızı istemiyor. Tamamen parası olan kazanır. Pay to win dediğimiz olay var ya. Ona yönelik bir oyun olmaya başladı. Bakalım. Size de tavsiyem Eğer ki bütçenizi zorlayacak bir durumdaysanız, yani bütçeniz yetersizse hırs yapıp da kredi kartına çektiririm, ay sonu öderim veya işte maaşın bir bölümünü buna ayırayım. Kesinlikle. Kesinlikle öyle bir şey yapmayın. Zevkinizi çıkarın. Ya sonradan harcayacağınız parayı çöpe attığınız gibi düşünün. Çöpe atıyormuş gibi düşünün. O paradan size herhangi bir hayır gelmeyecek. Hesap satarım. Hesap satınca harcadığım parayı yine alırım. Ya da ne bileyim. O tarz şeyler düşünüyorsanız onlar da kesinlikle yasak. Zaten oyun içi hesap satmak yasak. Ben de kesinlikle yardımcı olmuyorum. Bana özelde mesaj atıyorlar. Hem güvenliğiniz açısından hesabınızın çalınmaması için hem de paranız gitmesin. Kısacası zevkini aldığınız şekilde oynayın. Sıkıldığınız yerde bırakın. Hiç zorlamayın yani dostlar. Ben de öyle yapacağım. Ben normalde mesela içerik çıkartmasaydım bu oyunu çoktan bırakmıştım, açık konuşayım. Çünkü neredeyse 330-340 gündür oynuyorum ben. Bir yıla yaklaşmış. Bir süre sonra sıkıyor. Hep aynı şeyleri yapıyorsunuz. Ya oyuna insanın giresi bile gelmiyor. Ha başlarda güzeldi. Başlarda ne zaman boş kalsam iş yerinde olsun şeyde olsun. Direkt tak diye basardım, girerdim, askerlerimi basardım. Bir yerlere etkinliklere bakardım sürekli. Hangisini önce yapsam, hangisini sonra yapsam falandır filandır. Öyle yani gençler. Bakalım hedeflerimizi bir tamamlayabilirsek. Şimdi buna kaç tane birikmiş abi? 118 tane birikmiş. Sadece 2 tane yıldız basabiliyorum. Çünkü bunlar 5. yıldızda full. Yani şuranın tamamı, 4 yıldızın tamamını buraya basmanız gerekiyor. Şuraya. 100, 200, 300, 400, 500. Büyük ihtimal son yıldız 200 veya 300'dür. Onu tam bilmiyorum. Yine tamamlayamayacağız yani dostlar. Neyse biraz dert yanma, biraz elmas harcamalı, biraz hedef gözetmeli. Oyunla alakalı konuşaraktan bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve yorumlar kısmına yorum yazmayı, oyunla alakalı, benim söylediğim şeylerle alakalı veya siz kendi fikirlerinizi yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.